Vazgeçtim bu dünyadan, tek ölüm patlar beni. Değmez bu yangın yeri, avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru? O kız olan kız Erdem dağlara kaldırılmış, ezilmiş, hor görülmüş el emeği, göz nuru. Ödekler geçmiş başa, derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın, değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzeni, doğruya doğru derken eğriye çıkmış adın, değil mi ki kötüler kadı olmuş yemeni. Vazgeçtim bu dünyadan, dünyamdan vazgeçtim ama seni yalnız komak var, o koyuyor adama.